İnsanoğlu yaratılışı itibariyle ister ki her şey yolunda gitsin. Yani en küçük bir hayat içerisindeki belirsizlik bile insanı strese, kaygıya götürmeye yeterlidir. Ticaret mi yapıyorsun? İstersin ki ödemeler zamanında gelsin. Sen de senetleri, çeklerini, sepetlerini zamanında zamanında ödeyesin. Çocuk mu yetiştiriyorsun? İstiyorsun ki hiç problem olmadan, hiç sıkıntı yaşamadan çocuk büyüsün, seni hiçbir surette rahatsız etmesin. Bunu istiyorsun. Ama Allah insanlar için bunu istemiyor. Allah arada bir seni hayat geminde delikler açıyor. Çocuğunda delik açıyor, işinde delik açıyor, evliliğinde Allah Azze ve Celle bir delik açıyor. Sen o küçücük deliğe bakıp kendini paralıyorsun belki. Yahu diyorsun ne olacak şimdi? Nasıl bu sorunun altından kalkacağım ben? Geceleri uykun kaçıyor. Oysa bilmiyorsun ki ileride daha büyük bir gasıp var, daha büyük bir bela var, daha büyük bir musibet var.